Türkiye bin dokuz yüz doksan altı yılında bir kaza haberiyle sarsıldı.
Bir devlet görevlisinin devlet içerisinde çetelerle işbirliği yapanları söylemesi Susurluk skandalında gelinen ilginç bir noktayı da oluşturdu bugün.
Türkiye o gün en karanlık olaylarından birine tanıklık edecekti. Normal şartlarda bir arada olmaması gereken isimler bir aradaydı.
Türkiye bin dokuz yüz doksan altı yılında bir kaza haberiyle sarsıldı. Ancak bu sıradan bir trafik kazası değildi. Olay, içinden siyasetçilerin, emniyet yetkililerinin ve karanlık figürlerin çıktığı, devletin içinde bir başka devletin varlığına işaret eden türdendi. Bu olay, Türkiye'de bir dönemin sonunu, başka bir dönemin de başlangıcını işaret edecekti. Susurluk kazası, devlete güvenin ve sistemin sorgulandığı bir kırılma anıydı. on dokuz yirmi beş sularında sıfır altı A C altı yüz plakalı Mercedes marka otomobil Balıkesir-Bursa karayolunda seyir halindeyken bir kamyonla çarpışır. Araçta bulunan İstanbul Eski Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ, Mehmet Özbay, sahte kimliğiyle tanınan Abdullah Çatlı ve Gonca Uz hayatını kaybeder. Dönemin D Y P Şanlıurfa Milletvekili Sedat Bucak ise yaralı olarak kurtulur. Olayın ilginç yanı kazaya karışan aracın içinden çıkan belgeler, özel yapım silahlar ve sahte kimliklerdi. Aracın içinde aynı zamanda resmi kurumlara ait telsizler ve diplomatik pasaportlar da bulunmuştu. Bu durum araçtakilerin sıradan vatandaşlar değil, devletin çeşitli katmanlarına bağlı kişiler olduğunu gösterdi. Kaza, kamuoyunda ilk kez devlet içinde devlet iddiasını bu kadar net biçimde gösterdi. Abdullah Çatlı'nın devletin güvenlik bürokrasisiyle bağlantıları, Hüseyin Kocadağ'ın aktif görevdeki emniyet müdürü olması, Sedat Bucak'ın hem milletvekili hem de bölgesel bir güç lideri olması, devlet, siyaset ve yasa dışı güçlerin nasıl iç içe geçtiğinin kanıtıydı. Bu yapı halk arasında derin devlet olarak tanımlandı. Yasaların dışında ama devletin bilgisi ve onayıyla hareket eden bir yapı. Bu yapılanmalar bin dokuz yüz doksanlı yıllarda P K K ile mücadele kapsamında kurulan özel harekat timleri, koruculuk sistemi ve bazı mafyatik yapılarla organik ilişkiler kurmuştu. Kaza sonrası dönemin başkanı Tansu Çiller'in yaptığı açıklama skandalın derinliğini arttırdı. Devlet için kurşun atan da yiyen de şereflidir. Bu açıklama kamuoyunun büyük tepkisini çekti. Çünkü bu söz yasa dışı faaliyetlere devlet eliyle destek verildiği yönünde algılandı. Çiller daha sonra bu sözünü yumuşatmaya çalıştı. Ancak kamuoyunda oluşan algı değişmedi. O andan itibaren devletin şeffaflığı ve adaleti sorgulanmaya başlandı.
Kazanın ardından Türkiye genelinde büyük bir sivil tepki doğdu. Sürekli aydınlık için bir dakika karanlık adı verilen kampanya her akşam saat dokuzda vatandaşların ışıklarını bir dakika açıp kapatmasıyla büyüdü.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Saatlerimiz yirmi biri gösteriyor. Bu saat artık bir özlemin, bir arayışın da simgesi oldu. Türkiye yirmi yedi gündür bu saatte sürekli aydınlık için bir dakika karanlıkta kalma eylemine katılıyor. Yurttaş girişiminin başlattığı eyleme katılım her geçen gün artıyor. Evlerinde, iş yerlerinde saat yirmi biri karşılayanlar temiz toplum özlemlerini ışık diliyle anlatıyorlar.
Bu sembolik eylem kısa sürede kitlesel bir direnişe dönüştü. Milyonlarca insan devletin hesap vermesi ve bu karanlık ilişkilerin aydınlatılması için meydanlara çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir araştırma komisyonu kurdu. Kamuoyunda sunulan Susurluk raporu devlet içindeki bazı unsurların yasa dışı ilişkiler kurduğunu kabul etti. Ancak rapor çoğu isim hakkında yaptırım uygulanmadan rafa kaldırıldı. Dönemin İçişleri Bakanı Mehmet Ağar baskılar sonucu istifa etti. Ağar, raporda adı geçen en üst düzey devlet görevlilerinden biriydi. Rapor, devlet içinde bir paralel yapı olduğu iddialarını güçlendirdi. Ancak ciddi bir yargılama süreci gerçekleşmedi. Sadece sembolik bir ceza verildi. Susurluk olayı bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'sinde medya üzerindeki baskının da görünür olduğu bir dönemdi. Ancak kazayla birlikte bazı gazeteler ve televizyon kanalları bu yapıyı açığa çıkarmak için araştırma dosyaları yayınladı. Araştırmacı gazetecilik yükseldi. Toplumun devlet bakışı daha sorgulayıcı bir hal aldı. Susurluk kazası ve sonrası yaşananlar halkın devlete olan güveninde büyük bir kırılmaya neden oldu. Vatandaşlar artık kimin devleti sorusunu sormaya başladı. Bu olay aynı zamanda Türkiye hukukunun üstünlüğünün ne kadar yara aldığını da gözler önüne serdi. Kazadan sonra ortaya çıkan bilgiler özellikle iki binli yıllarda Ergenekon, Balyoz gibi davalarla yeniden gündeme geldi. Devlet içindeki klikler ve güç savaşları daha belirgin bir hal aldı. Susurluk, geçmişin sıradan bir kazası değil, sistemsel çürümenin bir yansımasıydı. Bugün hala Türkiye'de derin devlet dendiğinde ilk akla gelen örnek olması, bu olayın ne kadar sembolik olduğunu gösteriyor. Bu olay, şeffaflık, hesap verebilirlik ve hukukun üstünlüğü gibi kavramların sadece kağıt üstünde değil, pratikte de var olması gerektiğini gösterdi. Devletin vatandaşına karşı değil, vatandaşın devlete güvenle bakabildiği bir yapının inşa edilmesi gerektiği mesajını verdi. Bu video, geçmişin karanlık bir fotoğrafını gözler önüne serdi. Peki sizce bu olay gerçekten aydınlatıldı mı yoksa hala görünmeyen yüzler var mı? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu tür içeriklerin devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görmediğimiz şey her zaman tehlikedir.